Oğlum bu ne?
Iguana.
Iguana. Alalım mı onu evimize?
Hayır. O, o dinozorlardan geliyor.
Allah Allah!
Keşke bu kadar sarı sıcak olmasaydı. Keşke güneş gözlüğümüzü alsaydık. Aşkım, aşkım eve gidince bıcı bıcı yapar mıyız? Baba bu ne?
Pul biber.
Acı mı?
Acı.
Hiç güzel değil.
Yani acıyı seviyorsan güzel, sevmiyorsan güzel değil.
Sevmiyorum.
O zaman güzel değil senin için.
Bu ne?
Bu haydari. Al bir tadına bak. Beğenmezsen yeme zaten. Sevdin mi? Ben sana güzel dedim.
Ben Haydar mı?
Yok oğlum, haydari.
Haydari.
Hah.
Benim elime sinek kondu.
Konsun, bir şey olmaz ki.
İyi mi öyle de?
Ye oğlum.
Baba bu neyin eti?
İneğin olabilir mi?
Olabilir.